Koy.
Oo.
Öldün Enes.
Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir Survival Games bölümündeyiz. Bugün yanımızda Baturay ile Lufit var. Daha çok Survival Games bölümü istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayınız. Abi hiçbir yere tıklayamam.
Hiçbir şey alamadım.
Ben her şeyi aldım.
Tamam, bir altlık aldım. Neredesiniz? Neredesiniz? Göte patlıcan ha, tamam.
Gemiye gidiyorum, camlardan çıktım.
Ben gemi nerede olduğunu bilmiyorum.
Lan nasıl bilmiyorum, beş yüz kere oynadım. Allah'ım camları sokmuşlar. Ya direkt otopark var ya, otoparkın oraya gel.
Ben göte patlıcan arkasındayım.
Otopark nerede oraya da
Doğum musun kardeş?
Yanlış yöne gidiyoruz biliyorsun değil mi Baturay?
biliyorum.
Ama olsun.
Otoparka gel, otoparka.
Ben havaalanına geldim, tamam mı dostum?
Kaybol, gebereceksiniz orada.
<laughs> Senin lanet olası.
Senin lanet olası havaalanına mı geldin? Lanet olası havaalanında durmamalısın.
Solda chest var.
Çünkü orası lanet olsun.
Yes, olta ve balta. Come on motherfucker.
Tahta mı?
Sen olta ve diyorsun, şurada setli adam var.
Tahta baltaya sevindin değil mi?
Motherfucker. Taş baltaya sevindim dostum.
Sus, normal baltaya sevindin sen.
Şurada chest var. Şurada chest var.
Kapı mı çalıyor?
Motherfucker.
Motherfucker ne?
Ama arkamızda herifler geziniyor.
Hani?
Baturay İngilizce'de motherfucker ne demek?
Anne sikici.
<laughs> Her İngilizce'de ne anlama geliyor?
<laughs> Öldürüver onu. Onun item.
İngilizce'de aa sandık. Almış.
İngilizce'de ne anlama geliyor?
İngilizce'de ver bana eşya ver.
Ver bana eşya ver mi?
Eşya ver demek.
Ver bana eşya ver motherfucker.
Ma motherfucker.
Tamam sen.
Bir dakika, bir şey.
Zırh.
Oo, vuracak bir şey vurdum.
Zırh.
Baturay.
Zırh dostum, zırh. Zırh.
Motherfucker.
Vuracak bir şey buldum.
Zırh.
Ver bana eşya motherfucker.
Baturay neredesin?
Adam bana zırhını vermedi.
Baturay.
Tahta kılıçlar.
Ve kaçıyor.
Oğlum bana makro diyorlar çünkü çok hızlı tıklıyorum.
Sen zaten makrosun amına koyayım.
Kaçmıyor, adam önünde duruyor. Adam
Aha bu adam.
Ya bırak love.
geliyor Baturay.
Bu adam zırhını ver. Aha adam.
Bana iron verin. Baturay bana ölmekten bıktı. Dün bir P V P atmışız, ağzına bir vurdum.
Baturay al.
Ya hadi oradan siktir git love ya.
<laughs> Bir P V P atmışız, ağladı.
Ölmüyor bu diye ağlıyor.
Ağladı.
Dur.
Lufit doğruyu söyle.
Ha.
Ölmüyor diye ağlamadı mı?
Lufit doğruyu söyle, kim yendi Lufit?
<laughs> Ne, videoyu yükleyince görürsünüz.
Ölmüyor bu, ölmüyor diye ağladı böyle.
Yeah, işte ben. Ben kazandım.
<laughs>
Bir ilk başta hile açtı böyle, uzakta yakındayken vurulmuyordu.
Ya.
Sonra bir
Hadi oradan.
<laughs> Dur dur.
vurmaya başladım, okla bow spam yaptım.
Love açtı sonra makroyu.
Sadece okla kestim.
Ha gel gel burada. Göte patlıcan gel.
Sonra makroyu bir açtı.
Ne makrosu, ben not
Ha, hiçbir şey çıkmadı.
Aha arkamızda adam var, öldürüyor beni.
makro. I am not makro.
Nerede?
İşte love işte.
Koş. Kaç, sen kaç gel.
Gel dövelim dövelim bence.
Tamam dövelim.
Neyse.
Ben adam var deyip ne zaman ağladım?
Ah. Aha. Adam iki vuruşta aldı.
Dur ben onu kovalayacağım şimdi.
Öldün değil mi Lufit?
Öldüm.
<laughs> Adam iki vuruşta aldı.
Adam hackmiş çünkü.
Sen de öldün değil mi?
Hayır ölmüyorum. Öldürdüler takım arkadaşlarım. Yaşayın adamlarım benim.
Sen love. Bir kere
Kiralık katil
Helal.
Turgut abinin videoda bizim Türk hackmiş, sonra dislike atmışlar.
T R.
O yüzden Türkler takım olma, bir de bizi öldürüyorlar sonra gelip.
Adam geliyor. Lan zırhları versene gerizekalı, aldı hepsi zırhları kaçıyor. Oğlum senin kafanı keserim lan, ver o zırhları.
Bak sizi kesmeye geliyorlar ha.
Kim? Baturay gel, sana bir sürü zırhım var.
Oğlum Allah
Neredesin?
O zaman <laughs> adam
kahretsin. Orospu çocukları takımmış gibi yaptılar, öldürdüler beni.
<laughs>
Enes bak ne oldu biliyor musun? Bakıştılar ilk önce.
<laughs> Ulan var ya.
Orospu çocuğu.
Tamam küfür etme, dur ya, videodayım.
Kapat ya.
Küfür etme.
Ya bir daha takım olmayacağım ya.
<laughs>
Ben dedim sana gel ters yöne gidelim diye.
Baturay bana yay ver. Burada sandık vardı. Nerede buradaki sandık? Meteor var, sandık yok. Meteorun içinde sandık oluyor.
Baturay öyle bana yay verdi. Bir dakika, Enes'i bulamadım hala.
Ha içinde. Meteorun içinde delik var. Uzaylı meteor.
Enes nerede?
Aha.
Enes yok.
Nasıl yok? Varım lan ben.
İsmin neydi Enes?
Enes Batur. Bakayım. Benim adım X X Funny.
Al işte ya. Yanan sen miydin?
Bana yay verin.
<laughs> X X Funny nerededir?
Baturay.
Lan yine kaçırdım seni.
Baturay bana yay bağışla.
Vermiyorum vermiyorum.
Bu zırhları bırakmak istemezdim. Aslında sana verecektim ama sen öldün love gibi. Everybody know it. Bu sandığı açan coştu.
Heh, X X Funny buldum.
X X Funny. Çılgın çocuk da yazabilirsin. Çılgın çocuk. Lan helikopteri nasıl çıkacağım ben?
Sen öldün Enes.
Enes oradan parkur yaparak çıkacaksın tabii ki.
Vah ve Emre var burada.
Ah <laughs> Vafi Emre.
<laughs>
Kaç kişilik takım onlar?
Vafi on kişilik takım yalnız başına.
Vafi Emre.
Sen şu helikoptere çıkan sen misin?
Hmm.
Evet. Allah'ım bir tane yay veya alta çıkmadı ya. Yeter ya. Keseceğim kendimi ya.
İnşallah ölürsün buradan aşağı düşüp.
Aha adam var.
Vah ve Emre mi acaba?
Gaza gelip Enes'i itmeyi denedim.
Dur bakayım.
Hick coin. Baturay bana yay ver Allah aşkına.
Hayır.
Baturay...
Lufit bana yay bağışla.
Puanım yok lan şaka maka.
Neden?
Lay lay lay.
Vermiştim daha önce, çok harcadım sana.
Sus yalancı. Bana hiç vermedin.
Hayır evet. Kılıcını attı salak.
<laughs>
Kılıcını attı salak.
Sus konuşma.
<laughs>
İstemiyorum. Ben kılıçsız da savaşabilirim.
Ay, lag girdi bana. Heh.
Hayır kılıcı varmış.
Baturay yay ver ya. otuz üç okum var. Bir tane yayım yok ya.
Puanım yok puanım. Puanım yok.
<laughs> Nasıl yok ya?
Hop öldü. Bas, bastı kaçtı oldu.
Allah sıçtık. Ben görmedim adamın orada olduğunu.
<laughs> Öldü.
Gerizekalı lan bu herif. Neyse hadi gel kapışalım. Ya bir tane yayım olsa ağzına sıçacağım da.
Vuramıyor diye gaza mı geldi? Dur versem mi?
Nerede o? Hı.
Dur bakayım puanım yetiyor mu şaka maka?
X X Funny nerede?
Allah'ını seversen ver ya. Ya yay ver ya.
Sponsor Enes Batur. Dur bakayım. Player is not online diyor. Kusura bakma online değil.
Ya X X funny yaz.
Ha tamam o zaman. Dur bir daha deneyeyim.
Enes önünde. Enes okluyor.
Gördüm. Hadi. Lan versene.
Yetmiyor. Vallahi yetmiyor. beş puanla yetmiyor hem de.
Nasıl veriyorduk ona?
<laughs>
Sponsor X X Funny. yüz puan istiyormuş. doksan beş puanım var.
Allah belanı versin.
Arkanda dön kes.
Veriyorum.
Gel gel.
Veriyorum. Bir dakika.
İyi iyi alırsın. Alırsın hadi alırsın. Fazla vurdun. Öldü.
Öldü mü?
Öldü.
<laughs>
He, tam bak, tam ok veriyordum ha.
<laughs> Siz vermeseniz de olur. X X funny, X X funny, let me know. Yayı nerede bu adamın?
Hı.
Vereyim mi?
Verme, istemiyorum.
Hayır bak istediğim şey var.
Hayır istemiyorum.
<laughs> Ok verebilirim bak.
<laughs> Diamond kılıç yapacağım.
Ok verebilirim. Demir verebilirim.
Kaç kişi? Bunların hepsi takım mı? Kalanların.
O Includes Mount vardı ya, benle takımdı o.
Hepsi takım mı bunların?
Ya önüne geleni öldürsen.
İşte takımlar mı? Allah'ım düştüm.
İki tanesi takım.
Alacağım tamam. Baturay seni nasıl kestiler?
Ha?
Ya ya bakıştılar sonra adam direkt vurmaya başladı.
Nasıl kestiler seni?
Ben de gördüm.
<laughs> Dedi bu beni keser kesin dedi.
Eli boştu.
<laughs> Aynen.
Zaten attığı zırhları topladı. Ondan sonra bana attığı zırhları aldılar falan filan.
Amık Baturay dedi.
Sonra kafalarına yumrukla vurdum. Sonra geri geldi böyle. Kaçıyordu ilk başta. Sonra geri geldi.
Kaç tane flint and steel'im var lan benim? Bu kadar çok fazla atmayacağım.
Elinde kılıç yoktu. Biri beni gizli numaradan aradı.
Ne?
Biri bana, biri beni gizli numaradan aradı şu anda.
<laughs>
Karpuzlar dursun ya.
Enes. Evet tamam.
Tam dursun bunlar.
Yukarıda. Tepende chest var Enes.
Nerede?
Helikopterin üstünde. Nasıl çıkacağım bilmiyorum ama.
Nasıl çıkabilirim helikopterin üstüne?
Ne bileyim chest koydularsa çıkılıyordur Allah Allah.
Hah buldum.
Can you blow my whistle baby, whistle baby.
Oha parkur. Oha Enes parkur yapabiliyor. <laughs>
Aha bir tane adam aşağı düştü.
Çocuğum sussaydın yapacaktım.
Enes yalnız. Hayır hayır Enes çift chest yalnız bak.
Ya istemiyorum.
Söyleyeyim sana. Sponsor olayım mı sana?
Her şeyim <laughs> var benim. Her şeye sahibim şu anda.
<laughs> Tecrübe iksirci.
Adamlar nerede?
Low arkanda.
Bakıyorum. Biri şeyde.
Arkanda.
Ne?
Adam arkanda. Sandık açıyor ya. <laughs>
Karşımda.
Haydi bakalım.
Arkanda da var.
Oranın tepesinde de var.
Enes sıkıştın kaç, arkandan geliyor.
Enes okun bitince söyle, oku, ok bağışlayacağım sana.
Okum bitmez.
O adam Türk. Ben Enes Batur'um desen takım olacak.
Oyunu kasıyor ya. Bici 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 bici.
Enes dal. Enes. Diamond kıl Diamond kılıcım var.
Ay bici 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 bici.
Low ölecek şimdi. Aha öldü.
Bu adamın da diamond kılıcı var. A M K kaçma. Oyunumun sesi gelmiyor benim ya. Bici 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 bici.
Low Enes ölecek. Helikopterden backup geliyor Enes.
<laughs>
Arkanda helikopter var bak, inanmıyorsun ama backup için atladılar helikopterden, şu anda sana doğru koşuyorlar.
Vay.
Allah dayak yedi. Dayak yedi gidiyor.
Abi
Aa oha.
Aa fena savaşıyor adam ha.
Hiç vuramadın ha.
ağzına sıçtı ağzına.
Aynen aynen. Hiç vuramadı bak. Oy. Oy.
Oo.
Öldün Enes.
Oha.
Öldürdüm.
Oha.
Oo, bir kalp kaldı değil mi?
Şanslı çocuk.
Ay bir kalp kaldı. İyi savaştı yalnız ha. Helal olsun.
Ah be. <laughs> Adam.
<laughs> Adam mı tutuyordunuz lan?
Hayır adam ah be dedi.
Ay Allah'ım yarabbim. Enes de o.
Ha tamam. Oğlum sesiniz az geliyor, kıstım. Sonra ya- yankı yapıyor ses.
<laughs> Harbi mi? <laughs> Mikrofonu kırıyor.
Everybody. Daha ısınamadım ama kestim.
Bana ok lazım. Adamın oku var mı?
Bakayım. Fil testileri
Oğlum ben yeni Minecraft alacağım.
Birden Steve savaşım.
alsana.
Tamam dur bekle, ok yapacağım.
Fil testileri alsana oğlum.
Sus lan.
Helikopter çıkana kadar oyun biter senin.
Neyine giriyorsun?
Bak oradaki bak oradaki çift chest'i alırsan ne istersen alacağım sana.
Ya sen bana niye alıyorsun?
Sen neden yukarı çıkıyorsun?
Hayır! on saniye. <laughs>
<laughs> Amele.
Da.
Çıkacağım.
<laughs>
Bak yine düşecek. İzle izle
Çıkacağım.
beş, dört, üç,
izle bak bak bak.
Çıkacağım.
üç, iki, bir.
iki, bir.
Çıktım.
Hayır.
Ama yapamadın.
Aynen.
Ama çıktım.
Ay ben say.
Olay yapman lazım. Bakayım kaç kişi?
bir vs bir mi kaldık?
Aynen.
Amele seni bozo ağzına sıçacak. Altın elma yedi.
Everybody know.
Bozo da Türk bak.
İki kalp fazla vereceğini var Enes.
<laughs>
Öldün.
Bozo da Türk var. Bozo da Türk.
Ben bunun arkadaşını mı kestim?
Hayır. Bilmiyorum.
Hayır. O tekti zaten.
Adam ikişer ikişer ok atıyor Enes.
Oo. Geliyor olursa söyleyin.
Ok, ok yapıyor ya. Geldi. Geldi desek bir işe sen oğlum.
Sen pezevenk misin ya?
Oo tamam Enes'te bu. Allah gitti. Aa Enes'te.
Tamam ben de ben de.
Enes.
Son anda.
Vallahi Enes'te. Vallahi oha.
Ay, öldü. Heh.
Oha.
Ama boktan savaştım ya. Neyse gençler. Bir dahaki Survival Games bölümlerinde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Daha çok Survival Games bölümü istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Eğer video hoşunuza gittiyse ve bu seriden daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayınız. Oyunları daha ucuza satın almak için G iki A sayfamızı ziyaret etmeyi, izlemeden geçmeyindeki videolarımızı izlemeyi unutmayınız.